İnterneti en çok niçin kullanıyorsun Fehmi?
M S N için, Facebook için ve ben dört, dört aydır çok büyük sıkıntıdayım. E, M S N adresim çalınmış ki birileri tarafından. Çok büyük de dert hissediyorum, sıkıntı hissediyorum ve bunun bir an önce açılmasını istiyorum. Kim de yaptıysa a, yani Allah buna büyük bir cezasını versin. Al, a, araba çarpsın, başına kayalar yağsın. Ne diyeyim artık. Çok büyük sıkıntıdayım. Trilyonlar, mil, mil, milyar, mil, milyar dolarlar kaybetmiş gibi üzülüyorum. Gizli yanıtı, gizli yanıtımı da hatırlamıyorum. İletiniz e, e, ayın sekizinde girmiştim. Ayın on ikisinde girdim dört gün sonra. Girdiğiniz Windows parola yanlış. Ha, ben durumu sonradan çözdüm. Birisi şifremi, adresimi biliyor ama şifremi yanlış girmiş. Şifrem de o yüzden kilitlenmiş. Tabii ben de doğru girdiğim halde açamadım. Do- dondu kaldı şu anda. Ben bunun açılmasını istiyorum.
Ne ist- Kimden istiyorsun?
Mikro, Microsoft sahibinden, Messenger'ın sahibinden, Hotmail, Hotmail'den. Kim uğraşıyorsa bunlarla iyi bir hacker istiyorum.
Ne izliyorsun?
Hacker, bu işi bilen, bu işi çözen.
Şu anda senin M S N'ini çalan kişi bu videoyu izliyor olabilir. Ona buradan neler söylemek istersin?
Allah ve Allah ona yedi sülalesinin belasını versin. Allah iki gözlerini kör etsin. Olamaz olsun. Ve ben, ben dört aydır yani ben büyük ben büyük stres, stres içindeyim. New York, New York'ta, Amerika'da ve İstanbul'da e, dairelerim, evim varmış gibi hakkımda ve bunları büyük bir servetimi, milyar dolarlarımı kaybetmiş gibi çok üzüntüdeyim. Ve bu benim yüre benim yüreğimi, kalbimi ağzıma getiriyor. Bu kendi adıma da üzülüyorum buna, şahsım adına da, Türkiye adına, Türkiye adına da, İstanbul adına da. Kim kim yapmışsa bunu ve ne, ni, niçin yapmış, hangi amacı ne, ne yolla yapmış bunu. Ama inter, interneti şimdi e, kötü amaçla kullananlar da var. Başka kötü kötü, kötü şeyler yapanlar da var. Facebook'un sahibi sahibine de çok çok teşekkürlerimi ediyor, iletiyorum. Google'un sahibi, Google'un sahibine de ayrıca
Google'ın sahibi kim?
Larry Page, Larry Page'e, Mark Zuckerberg'e çok çok buradan iletilerimi söylüyorum. Çok çok selamlarımı söylüyorum. Niye çaldın M S N'imi kardeşim? Amacın ne senin? Niçin böyle bir şeyler yapıyorsun sen ya? İnsanları yani niçin böyle bu, bu duruma sokuyorsun?
Araba çarpsın sana ya.
Araba çarpsın sana. Aja, ajan mısın? Lavrus mısın? Lavres misin? Amacın ne senin? Ha, bilgi sızdıran. Onun bunun şeyine giren, onun bunun şeyini kurcalayan. Resmen ajanlık yapmış herif burada ya.
Sen şu şemsiyeyi tutar mısın rica etsem? Mikrofonu alayım ben. Çıktın mı yurt dışına hiç?
Yurt dışına çıktım.
Nereye çıktın?
Şangay.
Ne yaptı Şangay'da?
Akşam, akşam oldu mu her her taraf Türkiye'de böyle bir güzel, böyle bir şehir, böyle bir şehir yok. Böyle böyle bir ülke yok. Ne bastığım bir yer olduğu gibi ışık. Rengarenk yerler. Mavi, yeşil, mor, eflatun, be, duva, e, binalar renkli, gör, da, dağlar, tepeler renkli, görsel, her taraf ışık ışık. Buradan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, AK Parti'ye söylüyorum. İstanbul'un da böyle olmasını istiyorum. Şangay Büyükşehir Belediyesi gibi.
Ne tarz müzikler dinliyorsun?
R- rock, özellikle daha çok pop.
Kim mesela?
O Ozan, Ozan Çolakoğlu, Tar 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 Tarkan, tar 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 Tarkan.
Uzay kim?
Bakışına şassana, o yıllar meydana, süzme dudaklara, öp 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 doyamadım. Zingan ol meydana, bir çıkar ki meydana, gel de uyma şeytana, bak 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 duramadım. Nefesinde yüzeceğim, yüzümün kıyısına vurdukça, sevdiğim de özüm aşkın boynunda uydukça.
Futbolda penaltı nasıl olur?
Futbolda penaltı gelirse bana süratli bir şekilde girişirse, adama girersen, faulle, offside'de girişirsen, tekme <laughs> vurursa penaltı olur.
Bu ne?
Penaltı noktası.
Kız arkadaşın veya eşin ne yaparsa sana onu affetmezsin.
Bana acı, cef cefa çektirirse, çekip başını gider, giderse,
Başını alıp giderse o seni terk etmiş oluyor. Sen onu niye terk edersin?
çalışırım çalışırım, kendisi sürekli benim çalıştıklarımı şey yapar, ben onu affetmem. Süre, sürekli bana şiddet uygularsa ben onu affetmem.
Şiddet uygularsın.
Yani kadına <laughs> şiddet, şiddet yani bu, bu, budur yani.
O kadına şiddet yalnız. Ters oluyor seninki.
He, bağdaşmıyor. <laughs>
Sana şiddet uygulayan oldu mu bu zamana kadar?
İşte bir, bir, bir M S N'im için şiddet uyguladılar bana. En büyük sıkıntım bu oldu benim. Ve dört aydır da sıkıntı içindeyim. Çok çok üzgünüm.
Biraz ya.
Bu Türkiye adına değil, dünya adına. Avustralya'dan tut, Kanada'dan tut, New York'tan tut, Hakkari'den tut, Edirne'den tut. altı milyara sesleniyorum buradan.
Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim sana
Başka diyeceğimiz bir şeyler var mıydı?
Sen de üzgünsün bayağı ya.
Evet. İçime atıyorum, içime, içime, her, hayatın her zirvesinde, caddede yürürken olsun, yatakta uy olsun, uykuda olsun, her yerde aklıma geliyor. Bu sırada benim de burcum Arslan burcudur.
Buradan güzel kızlara duyurulur yani, değil mi?
<laughs> Arslan, Arslan burcu. Sarıyla, kırmızıyla, alnımızın akıyla, Urtlu Arslan, her zaman seninle.
Anlayamadım ben.
Galatasaraylıyımdır. Facebook'tan görebilirler beni. Fe Feyman Yılmaz diye yazdım mı Ali Sami Yen'de görürler.
Sonbahar aylarını söyle bir de bitirelim.
Sonbahar ayları Eylül, Ekim, Kasım aylarıdır.
Peki şunu sorabilir miyim sana?
Evet.
Şu an şemsiyeyi neden tutuyorsun?
Şemsiye neden tutuyorum? Sanki böyle tam kapalı bir alanda konuşur, konuşma, konuşma yapıyorcasına. Çadır altında gibi. Ama şemsiyenin her yeri görünüyor rengarenk. Gözüm kara, gönlüm yara, oldum rengarenk.